Biz mesela Türkler yurt dışına gittiğimizde, yurt dışına okumaya gittiğimizde herhalde sizin için öyledir. Siz sen nereden geliyorsun kardeşim dendiğinde ben Orta Doğu'dan geliyorum demez. Orta Doğu'dan gelen kimsenin Orta Doğu'dan geliyorum dediğini de
Deliyorum öyle bir şey söyler mi? Çok mümkün değil.
sanmıyorum. Ama bir yandan da aslında insanlık tarihi burada oluşuyor. Bu Orta Doğu'da oluşuyor.
Bereketli hilal hocam dedi.
Bütün, bütün işte bereketli hilal, bütün tarih burada ve herkesin tarihi burada, din, inanç, inanç tarihi burada filan. Ve de e, insanlık tarihinin ilk cinayeti burada işleniyor. Habil ve Kabil.
Onları bırakalım da daha somut.
Kardeşin kardeşini öldürdüğü yer zaten Suriye, Habil'in mezarı.
Şeyin, şeyin ya Ahdi Atik'le tabii arkeologiya ve yazılı tarihin metinlerinin iç içe girdiği, fringe diyoruz ya, birlikte örüldüğü bölümler var, birbirlerini reddettiği, koptuğu yerler var.
Evet. Peki ne oluyor?
O da belli.
Yani ben aslında size şunu sormak istiyorum. Yani şu anda güya diyorum buna tırnak içerisinde. Güya bütün dünyanın endişelendiği yer burası. Yani Amerika Birleşik Devletleri birinci haber olarak bunu yapıyor. Bütün kıta Avrupa'sı birinci haber bunu yapıyor. Biz birinci haber olarak bunu yapıyoruz. Ve burada bir şeyler dönüyor. Burası aynı zamanda e, Haçlı seferlerinin düzenlendiği yer. Yani burada ne var? Size göre ne var? Yani bugün bu yaşında, önce Coşkun abiye sorayım. Bugün bu yaşında ne hissediyorsun? Bu, bu toprakla ilgili ne hissediyorsun? Ve senin toprağın da buna yakın olduğu için soruyorum. Yani burada bir tip tükenmeyen bir şey var. Burası sürekli manipüle...
Niye cazibe alanı diyoruz?
Ma, yani cazibe alanı mı? O da soru işareti. Sürekli manipüle edilen, sürekli casuslarla e, silah yığarak, silah satarak, sürekli dini, inançları manipüle ederek. Burada ne var?
Yani
Burada insanlar bu huzursuz topraklar ve biz de bundan payımızı alıyoruz. Bu huzursuz topraklarda ne var? Her şeyin atası mı var? Her şeyin başlangıcı mı var? Ne var burada? Ne hissediyorsun bu yaşında?
ya şimdi tarihin derinliklerine indiğin zaman mesela Ksenofon'un on binlerin ricatı veya dönüşü. Orada işte Anadolu'da Pers dönemi, Pers istila dönemi daha Foça'ya kadar gelmişler adamlar.
Evet, evet.
Foça'da bile İran var.
Trabzon'a kadar gitmiyorlar mı?
Trabzon her taraf onların tamamen Pers istilası.
Evet.
Ee, hükümdar ölünce iki oğlu var. Biri şeyini, hükümdarlığını ilan ettiği anda kardeşi de Sardes'te Kros.
Kambis. Kambis. Kambis, evet.
E, Kros olan abim bana kazık attı deyip Geliyor on beş yirmi bin tane asker veya kırk elli bin tane asker. O şeyi tabii bilemiyoruz biz, Ksenofon'un gerçek rakamlarını. Trakya'dan Trakları buluyor, Spartalıları buluyor, İyonla'dan değişik adamları alıyor. Bir tarafı piyade, bir tarafı süvari. Bunlarla gidiyor, kardeşiyle savaşıyor. İşte bugünkü Rakka civarında bir yerlerde savaşıyor. Yenik düşüyor. Yanındaki yardımcısı Ksenofon. Çünkü hem seyis, hem levazımcı, hem de yazar. O ortada kalan gariban askerleri tamam diyor, sizleri evlerinize bırakıp şeyin bizim Siirt'ten geçip Botan'la Dicle'nin kesiştiği yerden geçip e, Van Gölü'nün batısından yukarı Trabzon'a kadar götürüyor. Trabzon'da gemilerine bindirip iade ediyor. Şimdi o zamanlar o paralı askerleri toplarken Babil'in altınları diyor. Size vaat ediyorum diyor. Abimin diyor aldığı, denetlediği o milyonlarca ton altın ve kadın sizin olacak diyor. Şimdi bu olaydan altın ve kadın iki tane değer var.
Pardon, altın ve kadın mı?
Çünkü kadının da ne yazık ki o dönemde yine yeri ayrı. Yani bir değişim aracı olarak kullanılabiliyor. Zaten bunu siz Afrika'ya böyle biraz az gelişmiş bölgeye gittiğiniz zaman görüyorsunuz. Bir kadın on yedi tane koç, keçi, işte iki deve bir bilmem ne olarak halen meta halinde. Ben kızımla şeye gittim, Papua Yeni Gine'ye gittim. Bayağı adamın biri geldi böyle yamyanmış bunun dedesi zamanında, senin o çevirdiğin ilk bölümleri hatırlıyor musun? Kızıma geldi.
Seslendirdiğin.
Evet bizim şey, şey yaptı, kızıma dedi ki buna yirmi tane keçi veririm dedi.
Ha?
Baba dedi bırakma dedi beni burada diye.
Aha.
Yani değişim aracı kadın. Çünkü değerli. Sizin evinizde topluyor.
Keçi ne güzel, yirmi tane.
yirmi keçi.
yirmi keçi veririm dedi.
Tabii. Tekesi, dişisi hepsi.
E şey diyeceğim. O cazibe her zaman Batı'nın ihtiyacı olan şey. Çünkü Batı'da yok. Baktığınız zaman. E şimdi Haçlı Savaşları diyoruz. Niye? İşte altının yerine ulaşacak.
Evet, yani şey teori değişik.
Zenginliğin yerine ulaşacak. Bir de şey var. Biz hani asr-ı saadet diyoruz İslam tarihinde.
Yani değişik.
Hı. Hakikaten belli bir kesim için asr-ı saadet ama büyük bir kesim için de sürünme dönemi. Baktığın zaman Bağdat müthiş, Dımaşk çok olağanüstü, Babil harika ama çölde yiyen yine bedevi ne yediği belli. İşte o Batı'nın her zaman ihtiyacı, bir de başka bir olay var. Ee, insanların o yaşam tarzlarında kuzeydeki kadar çalışma ihtiyacının olmayışından ötürü bir şey var, bir tembellik var, bir rahatlık var. E bu da sizi fiziğe, kimyaya, araştırmaya, bilime, bilmem neye ihtiyaç duyurtmuyor. Yani sizi hep doyuracak bir ananız bekliyor evinizde. Batı'da öyle değil ki adam e, kışın bir şey bulamıyor. Hele Rusya'da bataklığın içinden e, bir canlıyı çıkartmasının bile maliyeti var. E, O yüzden doğudaki adam için burası hep cazibe alanı.
Bir de tarihi daha gerilerine baktığımız zaman aynen istila için.
Nedir? Sömüreceği alan. Cazibe alan.
Ben silah, silahımı alırsam sömürürüm.
Sömüreceği alan. Ayrıca da bütün aslında bir yandan da hocam belki bunu daha güzel yanıtlayabilir.
Artı satın alırım diyor. Ben kötü yanılttım.
Hayır hayır o bakımdan söylemedim.
Tamam anladım ben.
Hayır e, estağfurullah, şunu bir tane şunu kastediyorum. Yani kültürel olarak bir kere bu, bu şöyle sömürdü. Edebiyat olarak da sömürdüğü bir alan değil mi?
Yani şimdi Haçlı Seferleri dönemindeki edebiyat, kusura bakmayın ama işte yani bir tarafta adam dokuz, onuncu asrın dokuz yüzlerin sonu, binlerin başı Firdevsi, ondan evvel zaten yani Dakuki var. Bunların Şehname.
Felsefi olarak da sömürdüğü bir alan değil mi aslında?
Bilim var, bilim.
Şey yok.
Bilim
Bilim var.
Ay bunu ya
var, bilimi sömürdü.
Bilim var.
dinle ya da kapatın. Çünkü çok biraz karışık. Benim de aklım karışıyor. Ben genç değilim.
Buyursunlar efendim.
Ee, şimdi bir kere felsefenin, Yunan felsefesinin düşmanıydı Justinianus. Hukuk çok seviyor, Roma hukuku.
Roma.
Ama felsefeyi pek ciddiye almıyor ve düşmanı. Ve Justinianus öyle Konstantin gibi bir Hristiyan değil, Konstantin gibi. Hakiki bir mümin. Ve tam o orta çağın artık geçiş döneminin bir e, mütaassıp da var üstünde. Öyle bir Hristiyan. Tabii onun devrin mimarisi falan da artık orta çağ değil, Roma. Yani Ayasofya Roma'dır. Bir daha da öyle bir şey olmadı. dokuz yüz sene olmadı. Yani Bizans'ta artık öyle kiliseler, mabetler, o kubbeler falan yok. Böyle bir dünyadan geçiyor. Şimdi asıl önemli olan şey şu. dokuzuncu onuncu asır dediğin zaman işte orada bir şiir var. O onu okumaya başladığı zaman Batı tekrardan ciddi olarak tanınma böyle Rönesans devridir de doğrudan doğruya büyük alimler tarafından çevrilip tanıtılması, mesela Fitzgerald Hayyam yapıyor. Bazı hatalar olmakla birlikte külliyatı çevirmesinde esaslı, yani doğru. Hele hele Rückert'le Hammer'in hafız çevirisi falan şahane şeyler. Kur'an çevirisi falan. Şimdi o eserler, o hafızlar falan bırak, Şef Şehname, Dakuki falan kaleme alındığında Batı'da edebiyat falan yok. Yani ağacın üstündeler daha. Öyle trubadurlarla falan. <laughs> Hiç mukayese edilmez. Trubadur Firdosi'nin falan, Firdosi'nin böyle folklor falan diye bildiği, baktığı, işte küçümsediği falan yavrunun böyle bir edebiyat başlangıcı gibi, bir de öyle bir şuur da var orada. Onun için o değil. Şimdi Batı'da bir açılma başlamış. Kiliseyi sevmeyiz ama kilisesiz olmaz Batı tarihi. Yani kilise toprakları ekti, meslekleri geliştirdi. İşte Sistersiyenler hakikaten sarnıç içinde oturup çalıştı. Öbürü yazmaları kopya etti. Tercüme dediğin Yunanca'dan Aramca'ya, yani neresi o Aramlar?
Aramcı bizim Suriye.
Süryani bizim, yanlış.
Aramice.
Aramca orası yani, Aramlar onlar. Bu Arami halk da yaygın dildi bu. Hazreti İsa doğduğu senelerde he, yaygın dil oydu. İbranca sinagog diliydi yani. Yeşivot gibi okulların diliydi falan. Böyle bir şey. Onun için bunları e, kavramakta böyle bir yapılanma söz konusu. Adam onu İslamiyet'in hemen arifesinde değil ama evvelinde çevirmeye başlıyor Aramca'ya. Yunan felsefesini çok önemli. Çünkü oradaki Hristiyanlık Justinian'ınki gibi değil. Onun sevdiği Hristiyanlık gibi değil. Monofizist diye bugün suçladığımız Yakobitler falan, onlar çeviriyorlar o felsefeyi, seviyorlar. Yunan felsefesindeki şeyi, İskenderiye ekolünü falan çok seviyorlar. Çeviriyorlar. Ve o çeviride Emeviler devrinde artık Arapçaya taşınıyor. Yani Emevilerin sarayı Yunanca ve Aramca tercümanla dolu. Bir tanesi Ioannis Damaskenus, Şamlı Yahya işte. Hristiyan hagiografisini çıkaran adam. Böyle bir kültürün olduğu yer. Efendim, Orta Doğu demek ipek ticaretinin geçtiği, bir takım metalin geçtiği, Orta Doğu demek çok verimli bir ziraatın yapıldığı, efendime söyleyeyim daha Lübnan'ın sedir ağaçlarının gemi için emre hazır olduğu, bugünkü gibi tükenmiş değil bir yer. Şimdi bunlardan, bunlardan Haçlı seferlerine laf atıyoruz. Haçlılardan elli sene evvel asıl Haçlı seferini o bölgeye yapan kim? Haçlı değilse estağfurullah ama kim? Alparslan ya. Yani Alparslan İstanbul'u fethetmek için mi Malazgirt'te kavga etti Bizans? Aşağı inmek aşağı. Suriye, Filistin, Mısır, berekat burada yani.
Güneye gelmek.
Hiç zaten ömrü yetmedi, bir suikast oldu biliyorsunuz. Ömrü yetse bu tarafa inecek. Yani niçin Türkler Asya'dan, Türkmenistan'dan, bugünkü Maveraünnehir'den kavga ederek Afganistan'a, Gazneli Devleti, Herat Merat çok bereketli yer. Kavga ederek Horasan ve İran'a sızıyorlar. O da yetmiyor, daha bir de bu tarafa geçiyorlar.
Anadolu'ya.
O tabii onun oraya geçmeden evvel gözü aşağıda aslında ama buraya geçiyor. Bu nedir? Yani bu Türk milleti hakikaten on birinci, on ikinci, on üçüncü asırda bir memleketi etnojenezini, etnik yapısını değiştirecek kadar eline almış, fethetmiş. Ve Yunan-Roma devrinde birkaç istisnalarla, o Pamfilya, Pisidya falan hariç birkaç istisna ile pek de iltifat edilmeyen dağlık bölgelere yerleşmiş. Ovalara köy getirmişiz, dağlara da göçebeleri. İşte o tabii bir Türkleşme. Buraya Türk adını veren biz değiliz zaten. İtalyanlar.
Türkiye.
İtalyanlar.